Sahneyi hayal edin. Az önce herkesin önünde aşağılandınız. Keskin sözler havada yankılanıyor, yüzler tepkinizi gözlüyor ve içinizde bir duygu fırtınası patlıyor. Öfke, utanç, aynı şiddetle karşılık verme arzusu. Tam bu anda sadece bir sonraki dakikayı değil, belki de iç huzurunuzun tüm yörüngesini belirleyecek bir kavşakta bulunuyorsunuz. Çoğu insan açık yolu seçer, patlar, bağırır, kendini savunur ya da basitçe içten içe kendini mahveder. Ama üçüncü bir yol var. Roma imparatorlarını dinginliğin devlerine ve köleleri iç özgürlüğün ustalarına dönüştüren bin yıllık bir bilgelik. Stoikler devrimsel bir şey keşfettiler. Başkalarının saygısızlığının sizin üzerinizde gücü ancak zihninizin anahtarlarını teslim ederseniz vardır. Marcus Aurelius dünyanın en büyük imparatorluğunu yönetti ve hayal edilemez ihanetler, isyanlar ve adaletsizliklerle yüzleşti. Epiktetus yıllarca köle olarak yaşadı, günlük aşağılanmalara katlandı. Seneca, yanlış bir kelimenin ölüm anlamına geldiği Roma siyasetinin hain sularında gezindi. Bu adamların ortak noktası neydi? Saygısızlığı iç gelişimleri için yakıta dönüştürdüler. Bugün sizinle zihninizi her türlü hakaretkara karşı zırhlayacak beş stoik stratejiyi paylaşacağım. Bu stratejiler sadece sizi korumakla kalmayacak, her saygısızlık anını büyüme fırsatına dönüştürecek. Gerçek intikamın bize saldıranı yok etmek değil, içten içe o kadar güçlü olmak ki, sözlerinin sadece uzak gürültü haline gelmesi olduğunu keşfetmeye hazırlanın. Devam etmeden önce yorumlara şunu yazın. Bugün tepkilerimin sahibi olmayı seçiyorum. Bu beyan dönüşümünüzün başlangıcını işaretliyor. Üde strateji bir. Savunulmayabilir iç değerinizi kabul edin, rahatsız edici bir soruyla başlayalım. Kaç kez bir yabancının, meslektaşın ya da yakın birinin fikrinin kendiniz hakkında nasıl hissettiğinizi belirlemesine izin verdiniz? Cevap muhtemelen kabul etmeyi isteyeceğinizden daha fazla. Öz saygımızın dış onayın rehini olduğu bir toplumda yaşıyoruz. Değerimiz sanki başkalarının elindeki bir para gibi yargılarına ve fikirlerine göre inip çıkıyor. Ama Stoiklar özgürleştirici bir gerçek keşfettiler. Onurunuz dış bir taviz değil, sarsılmaz bir iç mirastır. Seneca bunu ustaca ifade etti. Dışarıda aramamamız gereken şey sadece içeride bulunabilendir. Biri sizi saygısızlıkla karşıladığında, hakaret ettiğinde ya da görmezden geldiğinde o kişi kim olduğunuzu tanımlamıyor. Kim olduğunu ortaya koyuyor. Başkalarının saygısızlığı sizin yetersizliğinizin yansıması değil, onu gösterenin iç kırılganlığının aynasıdır.
Şöyle düşünün, sokaktaki bir yabancı size fil olduğunuzu bağırsa, bu insanlığınızı sorgulamanıza neden olur mu? Tabii ki hayır, çünkü iddia o kadar saçma ki dikkate alınmaya değmez bile. Aynı ilke her olumsuz yargı içinde geçerlidir. Birinin sizin hakkınızdaki çarpık fikrinin fil olduğunuz hakkındaki beyanından daha fazla geçerliliği yoktur. Marcus Aurelius günlük olarak komplotlar, ihanetler ve yıkıcı eleştirilerle yüzleşti. Kişisel düşüncelerinde şöyle yazdı: Ruh dış yargılara boyun eğmediği sürece sağlam kalır. Erdemini koruduğu sürece adalet, cesaret, bilgelik ve ölçülülük hiçbir dış görüşün kendisine gerçekten dokunamayacağını anladı. Savunmasız bir insan ile dayanıklı bir insan arasındaki fark tam buradadır. Onaylarını nerede ararlar? Dış onaya bağımlı olan kişi duygusal bir hız treninde yaşar, övüldüğünde yükselir, eleştirildiğinde düşer. İç gücü geliştiren kişi sabit kalır. Eleştirilerin ve övgülerin eşit şekilde dış ve geçici olduğunu kabul eder. Fırtınada iki ağaç hayal edin. Birinin kökleri sığ ve her rüzgar esintisinde şiddetle sallanıyor, devrilme riski taşıyor. Diğerinin kökleri derin ve dalları hareket edebilse de gövdesi sabit kalıyor. Hangi ağaç olmayı seçerdiniz? Köleliğin aşağılanmasını bilen Epiktetus şunu öğretti. Bizi rahatsız eden koşullar değil, onlar hakkında oluşturduğumuz fikirdir. Değerinizin pazarlık konusu olmadığını, halk oyuna ya da dış onaya bağlı olmadığını içselleştirdiğinizde büyülü bir şey olur. Saygısızlığa karşı bağışık hale gelirsiniz. Bu kayıtsız ya da kibirli olmak anlamına gelmez. Kimliğinizin dalgalanan görüşlerde değil, sağlam ilkelerde sabitlendiğini kabul etmek anlamına gelir. Yapıcı eleştirileri dinleyebilir, geçerli geri bildirimleri değerlendirebilirsiniz ama kötü niyetli ya da cahil yargıların iç yapınızı sarsmasına asla izin vermezsiniz. Bugünden itibaren şu egzersizi yapın. Biri sizi küçümsemeye çalıştığında derin bir nefes alın ve hatırlayın. Onurum satılık değil, değerim bu kişinin fikrine bağlı değil. Bu basit bakış açısı değişikliğinin sadece tepkinizi değil, yaşam karşısındaki duruşunuzu nasıl değiştirdiğini gözlemleyin. Strateji iki. Asla saldırganın seviyesine inmeyin. Adalet açlığı en güçlü ve yıkıcı insani duygulardan biridir.
Biri bizi sözler ya da davranışlarla saldırdığında ilkel içgüdümüz haykırır. Bedelini ödet. Aynı parayla karşılık ver. Paspas olmadığını göster. Ve tam bu anda en önemli savaşı kaybederiz. Kendimizin hakimiyeti için olan savaş. Roma İmparatorluğu'nun gücüyle herhangi bir düşmanı ezebilecek Marcus Aurelius farklı bir silah seçti. Kendini tutma. Herkesin zihninde kazılı olması gereken bir cümle yazdı. En iyi intikam bize kötülük edene benzemememektir. Bir hakareti başka bir hakarete karşılık verdiğinizde, saygısızlığa saygısızlıkla cevap verdiğinizde siz ve saldırganınız arasında gerçek fark nedir? İkiniz de kontrolü kaybettiniz. İkiniz de yıkıcı duygulara hakim oldunuz. İkiniz de aynı düşük bilinç seviyesine indiniz. Doğrudan konuşalım, aynı parayla karşılık vermek adalet değil, güç kılığında zayıflıktır. Koşulların üzerine çıkma ve otomatik tepki yerine bilinçli yanıt seçme yetersizliğidir. Başka bir kişinin sadece konuşmanın tonunu değil, ruhunuzun durumunu da dikte etmesine izin vermektir. Stoikler devrimsel bir şey keşfettiler. Bilinçli sessizlik en keskin yanıttan daha yıkıcı olabilir. Biri sizi patlama bekleyerek kışkırttığında ve dinginlik bulduğunda, çatışma aradığında ve sakinlik bulduğunda o kişi üzerinizdeki tüm gücünü kaybeder. Daha da fazlası, kendi tutumunun boşluğuyla yüzleşir. Seneca, zamanın hakaretlerin en iyi hakimi olduğunu gözlemledi. Bugün dev bir kışkırtma gibi görünen şey yarın unutulacak. Ama duygunun ateşinde söylediğiniz sözler, intikam dürtüsüyle kaybettiğiniz onur, bu izler sonsuza dek sürebilir. Yıllarca aşağılanma çeken Epiktetus öğrencilerine şunu öğretti. Biri sana hakaret ettiğinde hatırla ki sana hakaret eden o değil, senin hakkındaki fikridir ve bu fikir sen değilsin. Bu derin anlayış sizi sürekli savunma ihtiyacından kurtarır. Pratik farka bakın. Geri bağırdığınızda, alaycılıkla karşılık verdiğinizde, çatışmanın seviyesine indiğinizde durumdan daha ajite, daha stresli çıkıyorsunuz. Çoğu zaman sonra pişman olacağınız sözler söylüyorsunuz. Sakinliği seçtiğinizde, sakinleşmeden sabit kaldığınızda enerjinizi, onurunuzu ve iç huzurunuzu koruyorsunuz. Ama dikkat, bu pasiflik ya da korkaklık değil, üstün stratejidir. Savaşlarınızı bilgelikle seçmektir.
Her kışkırtmanın cevap hak etmediğini, her çatışmanın duygusal yatırımınızı hak etmediğini kabul etmektir. Agresif bir acemi tarafından kışkırtılan bir dövüş sanatları ustasını hayal edin. Usta kışkırtanı kolayca yenebilir ama savaşmamayı seçer. Bu zayıflık mıdır? Kesinlikle hayır. Gücün en üstün göstergesidir. Yok etme kapasitesine sahip olup yok etmemeyi seçmek. Bir dahaki sefere biri sizi tartışmanın, hakaretin ya da saygısızlığın düşük seviyesine sürüklemeye çalıştığında hatırlayın, seçim gücünüz var. İnip eşitlenebilir ya da yüksekte kalıp ahlaki üstünlüğünüzü koruyabilirsiniz. Bu seçim sadece anı değil, nasıl bir insan olmaya yöneldiğinizi de tanımlar. Şimdi strateji üç. Stoik ayrım sanatında usta olun. Özgür insanlarla mahkum insanları ayıran bir sınır çizgisi vardır ve bu çizgi dış koşullarda değil, kontrol edebileceğimiz ile edemeyeceğimiz arasında ayrım yapabilme yetisindedir. Bu, belki de tüm Stoik felsefenin en özgürleştirici dersidir. Epiktetus öğretilerine şu temel beyanla başlardı. Bazı şeyler bizden bağımlıdır, diğerleri değil. Bizden bağımlı olanlar yargılarımız, arzularımız, kaçınmalarımız, kısacası tüm eylemlerimiz. Bizden bağımlı olmayanlar, vücudumuz, mülkümüz, şöhretimiz, pozisyonlarımız, kısacası eylemlerimiz olmayan her şey. Biri sizi saygısızlıkla karşıladığında, hakaret ettiğinde ya da görmezden geldiğinde bu ayrımı mükemmel şekilde gösteren bir durumla karşı karşıyasınız. O kişinin ne söylediğini, düşündüğünü ya da yaptığını kontrol edemezsiniz. Onu kibar, saygılı ya da adil olmaya zorlayamazsınız. Zihnine girip değerlerini ya da tutumlarını yeniden düzenleyemezsiniz. Bu sert ama özgürleştirici bir gerçektir. Neyi kontrol edebilirsiniz? Tepkinizi, yorumunuzu, yanıtınızı, duygusal durumunuzu, söylenene önem verip vermeme kararınızı. Bu mutlak güç alanınızdır. Burada sınırsız egemensiniz. Marcus Aurelius bu bilgeliği şöyle özetledi. Dışarıdan bir şey sana acı veriyorsa, seni rahatsız eden olay değil, onun hakkında verdiğin yargıdır. Ve bu yargı değiştirme gücün dahilindedir. Bu ifadenin derinliğini gözlemleyin. Acıya neden olan hakaret edici sözler değil, onlara verdiğiniz yorumdur. Aynı sert eleştiriyi duyan iki kişiyi hayal edin. Biri mahvolmuş çıkar, günlerce sözleri kafasında çevirir, uyku ve huzurunu kaybeder. Diğeri duyar, işler alakasız olanı atar ve devam eder. Fark nedir? İkinci kişi stoik ayrım sanatında ustalaştı.
Kaç kez değişmek istemeyen insanları değiştirmeye çalışırken değerli enerji harcadınız? Kaç gece uykusunu birinin değerinizi kabul etmesini nasıl sağlayacağınızı düşünerek kaybettiniz? Kaç huzur anını başkalarının davranışlarını kontrol etme imkansız girişiminde feda ettiniz? Seneca şunu gözlemledi. Bilge kişi kendi kendine yeter çünkü refahının dış kaostan değil, karakterinin gücünden geldiğini anlar. Bu gerçeği içselleştirdiğinizde radikal bir dönüşüm olur. Koşulların kurbanı olmayı bırakır, iç deneyimlerinizin mimarı olursunuz. Bu ayrımın pratiği teoride basit ama uygulamada disiplin gerektirir. Biri tarafından rahatsız edildiğinizde her seferinde şu soruyu sorun. Bu kişinin davranışını kontrol edebilir miyim? Cevap hayırsa dikkatinizi hemen kontrol edebileceğiniz şeye yönlendirin. Yanıtınız, tutumunuz, iç huzurunuz. Bu pasif teslimiyet değil, aktif bilgeliktir. Koşulların dalgaları tarafından bir o yana, bir bu yana sürüklenen, sürüklenen bot ile rüzgarları kendi lehine kullanan ama dümenin kontrolünü asla kaybetmeyen deneyimli kaptan arasındaki farktır. Kontrol edilemezi kontrol etmeye çalışmayı tamamen bırakırsanız hayatınızın ne kadar farklı olacağını hayal edin. Boş hayal kırıklıklarında harcanan tüm enerji, erdem, bilgelik, dinginlik gelişiminize yönlendirilseydi, kişisel büyümenin durdurulamaz bir gücü haline gelirdiniz. Pratik egzersiz şudur. Şu anda sizi rahatsız eden her şeyin zihinsel ya da yazılı listesini yapın. Sonra sıkı bir şekilde iki sütuna ayırın, benden bağımlı ve benden bağımlı değil. Gereksiz yere ne kadar duygusal ağırlık taşıdığınızı keşfetmek sizi şok edecek. Gris. Strateji dört. İç kalenizi güçlendirin. İçinizde hiçbir hakaretin ulaşamayacağı, hiçbir eleştirinin nüfuz edemeyeceği, hiçbir saygısızlığın kirletemeyeceği bir yer var. Stoikler buna iç kale diyorlardı. Günlük disiplin yoluyla inşa edilmiş ve zaman içinde geliştirilmiş bilgelikle korunan zihinsel bir kale. İç huzur, dış çatışmaların yokluğu değil, iç gücün varlığıdır. Marcus Aurelius sürekli savaş halindeki bir imparatorluğu yönetiyor, yıkıcı vebalar ve siyasi komplotlarla yüzleşiyordu ama kişisel meditasyonlarında sarsılmaz dinginlikte bir adam buluyoruz. Bu nasıl mümkündü? İç kalesini dış fırtınaların çekirdeğine ulaşamayacağı şekilde tahkim etmişti. Biri size hakaret ettiğinde o kişi sizden sahip olduğu imajı saldırıyor, sizi değil. Zihinsel bir projeksiyon ile kavga ediyor, gerçek özünüzle değil. Seneca açıkladı. Hiç kimse rızanız olmadan sizi incitemez. Bu ifade felsefi şiir değil, yıkıcı praktik bir gerçektir. Güçlü bir benzetme kullanalım. Zihninizi Ortaçağ kalesi gibi hayal edin. Hakaretler ve saygısızlıklar istila etmeye çalışan düşman askerler gibidir.
Kalenizin zayıf duvarları, kötü korunan kapıları ve dikkatsiz muhafızları varsa küçük saldırılar bile hasar verebilir. Ama sağlam surlar inşa ettiyseniz, tetikte muhafızları eğittiyseniz ve savunma sistemleri kurduysanız, dış saldırılar zararsız hale gelir. Köleliğin aşırı savunmasızlığını bilen Epiktetus, en alçaltıcı koşullarda bile zihninin özgür kalabileceğini keşfetti. Zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu anlayın ve güç bulacaksınız. Bu onun iç bağımsızlık beyanıydı. Bu zihinsel kalenin inşası gecede olmaz. Fiziksel kas geliştirmek gibidir. Sürekli egzersiz, kademeli ilerleme ve sarsılmaz sebat gerektirir. Bir kışkırtmaya dürtüsel tepki vermemeyi her seçtiğinizde iç savunmalarınızı güçlendiriyorsunuz. Düşmanlık karşısında sakinliği koruduğunuz her an dinginliğinizin duvarına bir taş ekliyorsunuz. Ama işte çok az insanın anladığı sır, İç huzurunuzu korumak bencillik değil, sorumluluktur. Dinginliği kaybettiğinizde sadece sizi etkilemiyor. Çevrenizdekileri de etkiliyor. Aile, arkadaşlar, iş arkadaşları. Ajitasyonunuz bulaşıcı hale gelir. Öfkeniz ortamı kirletir. Kaygınız yayılan negatif dalgalar yaratır. Öte yandan kaos ortasında sakinliği koruduğunuzda, kışkırtma karşısında huzurunuzu koruduğunuzda, başkalarının referans olarak kullanabileceği bir istikrar noktası haline gelirsiniz. Dinginliğiniz sadece kendinize değil, dünyaya bir hizmettir. Marcus Aurelius şunu gözlemledi. Sabah uyandığınızda kendinize deyin, bugün müdahaleci, nankör, kibirli, sahtekar, kıskanç ve sinirli insanlarla karşılaşacağım. Ama iyiliğin güzelliğini ve kötülüğün çirkinliğini gördüm ve kötülük edinin akrabam olduğunu kabul ettim. Bu zihinsel hazırlık karamsarlık değil, stratejiydi. İç tahkimatın günlük pratiği bilinçli yansıma anları, sessiz düşünme periyotları ve zihinsel hazırlık egzersizlerini içerir. Zorlu durumları görselleştirin ve zihinsel olarak sakin yanıtları pratik edin. Zihninizi sporcu vücut eğitimi gibi eğitin. Hatırlayın, iç huzurunuz en değerli hazinenizdir. Maddi mal, sosyal tanınma, hatta ilişkiler kaybedebilirsiniz ama dinginliğinizi korursanız gerçekten önemli olanı korursunuz. İç huzurla birlikte en büyük zorluklar bile yönetilebilir hale gelir. Onsuz en küçük başarılar bile boş görünür.
Ve strateji beş. Zehiri antidota çevirin. Stoikların en gelişmiş stratejisi belki de en sezgisel olanıydı. Başkalarının saygısızlığını kendi erdemini inşa etmek için hammadde olarak kullanmak. Her hakaretin içinde gizli bir ders, her kötü niyetli eleştirinin acıdan bilgelik çıkarmasını bilen kişi için gizli bir öğreti taşıdığını keşfettiler. Marcus Aurelius devrimsel bir zihinsel egzersiz geliştirdi. Biri ona kötü davrandığında hemen kendine sordu. Onun gibi hangi benzer kusuru taşıyorum? Bu entelektüel mazoşizm değil, ruhsal simyaydı. Kurşunu altına, zehiri antidota dönüştürme yetisi. Biri size hor gözle baktığında o kişi istemeden size bir ayna sunuyor. Kusurlarınızı yansıtan bir ayna değil, tam olarak nasıl davranmamanız gerektiğini gösteren bir ayna. Tanık olduğunuz her kibirli jest, alçak gönüllülüğün öneminin hatırlatıcısı haline gelir. Duyduğunuz her acımasız kelime, nezaket geliştirme teşvikine dönüşür. Epiktetus bu pratiği daha da öteye taşıdı. Her zorluğa kendinize sorun. Bu durum beni hangi erdeme eğitiyor? Biri sizi kaba şekilde keserse sabrı eğitebilirsiniz. Biri sizi adaletsizce eleştirirse özdenetimi alıştırabilirsiniz. Biri sizi kasıtlı olarak görmezden gelirse duygusal bağımsızlığınızı güçlendirebilirsiniz. Seneca bu süreci inci yaratma ile karşılaştırdı. İstiridye kum tanesinin rahatsızlığını değerli bir inciye dönüştürdüğü gibi bilge kişi yaşamın hakaretlerini değerli bilgeliğe dönüştürür. Başlangıçta rahatsızlık veren şey iç dönüşümle güzel ve değerli bir şey haline gelir. Bu perspektif çatışmayla ilişkinizi tamamen devrimleştirir. Her saygısızlığı savaşılacak saldırı olarak görmek yerine tamamlanacak egzersiz olarak görmeye başlarsınız. Tüm dünya kişisel spor salonunuz haline gelir. Her zor kişi iç gücünüzün belirli kaslarını eğitmek için farklı ekipman olur. Çalışan iki demirci hayal edin. Biri her çekiçlemeyi metale şiddet olarak görür ve süreçten nefret eder. Diğeri her darbenin nihai şaheseri şekillendirmek için gerekli olduğunu anlar ve işi kucaklar. Hangi demirci en güçlü kılıcı yaratır? Yaşam sürekli sizi dövüyor. Mesele sürece direnmek mi yoksa onunla işbirliği yapmak mı? Ama işte bu pratiğin en derin unsuru, saygısızlığı öğretiye dönüştürdüğünüzde otomatik olarak kurban pozisyonunu aşarsınız. Artık hakaretlere uğrayan biri değil, ders toplayan birisiniz. Artık sözlerle saldırıya uğrayan biri değil, deneyimden eğitilen birisiniz. Marcus Aurelius bu dönüşümü şöyle ifade etti. Biri seni aptal yerine koyduğunda kendi cahilliğini senin yerine açığa çıkardığı için sessizce teşekkür et.
Bu minnettarlık alay değil, her zor karşılaşmanın sağladığı büyüme fırsatı için samimi takdirdi. Bu stratejinin pratik uygulaması perspektifte radikal değişim gerektirir. Bir dahaki sefere biri size kötü davrandığında bu bana neden oluyor yerine bu bana ne öğretmeye çalışıyor diye sorun. Nasıl intikam alabilirim yerine bu deneyimle nasıl daha iyi olabilirim diye sorun. Bu stoik bilgeliğin en ileri seviyesidir. En acı olanlar da dahil her deneyimden beslenme çıkarabilme yetisi. O kadar güçlü ruhsal sindirim sistemine sahip olmak ki herhangi girdiği işleyip büyüme için enerjiye dönüştürebilmek. Dagarısız dönüştürücü sonuç. Bu stoik bilgelik yolculuğunun sonuna geldik ama aslında bu sizin kişisel dönüşümünüzün sadece başlangıcı. Keşfettiğimiz beş strateji uzaktan hayran olunacak soyut kavramlar değil, tam bu andan itibaren günlük hayatınızı devrimleştirebilecek pratik araçlardır. Sarsılmaz iç değerinizi kabul etmek sizi dış onayın köleliğinden kurtarır. Artık öz saygınız yabancıların elinde ya da etrafınızdakilerin dalgalanan fikirlerinde olmayacak. Saldırganın seviyesine inmemeyi reddetmek onurunuzu korur ve çatışmanın üzerine çıkarır. Kışkırtmalara karşı bağışık hale gelirsiniz çünkü herhangi bir yanıttan daha güçlü bir şey geliştirmişsinizdir. Özdenetim. Kontrol edebileceğiniz ile edemeyeceğiniz arasındaki ayrımda ustalaşmak, tüm enerjinizi gerçekten fark yaratabileceğiniz yere yönlendirir. Kendi iç gelişiminiz. İç kalenizi güçlendirmek, dış kaostan bağımsız olarak her zaman huzur bulabileceğiniz ihlal edilemez bir sığınak yaratır. Saygısızlığı öğretiye dönüştürmek sizi kurban olmaktan çıkarıp hayatın öğrencisi yapar, her zor deneyimden bilgelik çıkarırsınız. Ama işte zihninize kazımak istediğim gerçek, bu stratejileri bilmek yeterli değil. Stoik bilgelik takdir edilecek edebiyat değil, uygulanacak ilaçtır. Marcus Aurelius düşüncelerini etkilemek için değil, mutlak gücün çılgınlığı ortasında kendisini sağlıklı tutacak ilkeleri günlük hatırlamak için yazdı. Dünya saygısız insanlara sahip olmayı bırakmayacak. Her zaman temelsiz eleştiren, sebepsiz hor gören, kendini büyük hissetmek için sizi küçük görmeye çalışan biri olacak. Ama şimdi onların sahip olmadığı bir şeyiniz var. Bu deneyimlerin her birini büyümeniz için yakıta dönüştürme bilgisi.
Bugünden itibaren duyduğunuz her hakaret, dinginlik egzersizi yapma fırsatı olacak. Her haksız eleştiri, iç öz saygınızı güçlendirmeye davet olacak. Her saygısızlık nasıl davranmamayı seçtiğinizin hatırlatıcısı olacak. Bu stoik felsefenin vaadi, hayatın daha kolay hale geleceği değil, sizin daha güçlü olacağınız, insanların değişeceği değil, sizin dönüşeceğiniz, sorunların kaybolacağı değil, onlarla başa çıkma kapasitenizin katlanarak büyüyeceği. Şimdi Marcus Aurelius'un imparatorluğu üstlenirken, Epiktetos'un kölelikte, Seneca'nın siyasi entrikalarda karşılaştığı aynı seçimin karşısındasınız. İç onur yaşamı inşa etmek için bilgeliği kullanmak ya da dış koşulların merhametinde kalmak. Bu düşünceler içinizde derin bir şeye dokunursa, bu öğretilerin dönüştürücü değerini fark ettiyseniz, büyüme yolculuğunuz burada durması gerekmiyor. Kanala abone olun, bildirimleri aktifleştirin ve iç bilgelik geliştirme konusunda kararlı bir topluluğun parçası olun. Bundan daha önemlisi, pratiğe koyun. Bugün biri sabrınızı test ettiğinde bu sözleri hatırlayın. Biri sizi küçük görmeye çalıştığında iç güçlendirme egzersizi olarak kullanın. Dünya adaletsiz göründüğünde adil olmayı seçin. Başkaları sakinliklerini kaybettiğinde sizinkini koruyun. Yorumlara yazın, bugün her şeyin üstünde huzurumu korumayı seçiyorum. E bu sadece cümle değil, kendinizin yeni versiyonu ile yaptığınız anlaşma daha güçlü, daha bilge, daha sakin. Hayat sizi test etmeye devam edecek ama şimdi tarihin devlerinin silahlarına sahipsiniz. Onları bilgelikle kullanın, disiplinle pratik edin ve etrafınızda ne olursa olsun bütünlüğünüzü korumanın gücüne sahip olduğunuzu keşfedeceksiniz. Bu gerçek özgürlüktür. Zorlukların yokluğu değil, her zorluğu iç zafere dönüştürmek için bilgeliğin varlığı. Stoikler size haritayı bıraktılar, şimdi yolu yürümek size kalmış.